Arkadaşlar bugün yine oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Bir gün sonra yine İstanbul Guys'teyiz. İlk önce çarpmak istiyorum. Ben bundan hiçbir şey gelmiyor ama yine deneyeceğim. Şimdi dediğimden bir anda özel çıkıyormuş. İmkansız ama. Bari yetenek jetonu verseydin. Bundan daha çok işime yarar. Evet. Bugün ne etkinlikler var? Ha. Yok ya, biz yine baba baba etkinlikten devam ediyoruz. İlk maçı birazcık salacağım. Şey, ilk maçtan hemen kazanmak istemiyorum. İkinci maç başlayacağım yani Prime'a. İlk maç öyle birazcık salacağım. Ama yani böyle direkt oynamayacağım yani. Tam oynayışımı yapmayacağım sadece. Evet. Böyle bir panda bir arkadaş geldi. Bunda kesin böyle bir şey vardır. Onunla o, o ben, benim maçlar ediyordu lan o, o ne? Aa, ben yumruk attım ona. O nerede? Ha dur. Şunu geçmem lazım. Oh. Lan. Blok sayesinde. Ne oluyor? Al. Lan ona bakacağım diye öldüm. Yapma. Hayır ya. Neyse ilk maçlardan salmıştık. Gerek yok. Aa, hareketlere bak. kırk yılda bir kazanıyor da bana denk geldi zaten. Neyse. Devam. Haydi. Alırız bu maçı be. Bu maç bende gibi. Ya da bilmiyorum ya. Kaybedebiliriz. Ama bu da tam oynayışımı yapacağım ya. Yani, yani aslında yapmasam yapmayacağım. Ama sonra başlayacağım yani prime oynayışıma. Ama işte ortada oynayacağım. Yani böyle yani kötü de değil, orta yani. Ortalama bir şey. Yani oyuna ilk başlamış ama oyuna yani yine iyi oynayan birisi gibi işte. Lan o duvarın içinden geçti. Ben, ben mi yanlış gördüm? Duvarın içinden mi geçti? Aa! Yok, sen kırarak geçti.
Ama içinden geçme ya. Hile mi yapıyorsun? Ben de deneyeceğim ha. Aa ben de geçtim. E, niye olmadı şimdi? E, gene bir hile yapıyoruz burada. Neyse. Yapma. Yapma. Hayır. Yes. İşte bu be. Artık Prime oynayışımıza başlayacağız. Konuşamıyorum. Prime oynayışıma da başlıyorum beyler. Geliyor. Devam. Legendary mi gelecek? Yok. Lan adam yok. Ha şimdi geldi. Ben ne oluyor lan dedim. Ha? Ne oldu lan hiç beklemiyordum. Ya bir Prime'ı yaptırmadınız ya. Neyse beleş sayı yani. Beleş maç kazandık. Yani itiraz etmiyorum ben. Devam. Bu, bu, bu niye ben şey var? Bundan garanti kalp var ha. Çok kalp var gibi davranıyor. Lan kalp var bunda. Lan kalp var kalp. Sarılıyor şekli yaptı dur. Garanti kalp var. Bak sana kalp yaparsan şimdi erkek değilsin ha. Bana kalp yaparsan erkek değilsin. Bak sakın bana kalp yap. Lan ya erkek değilsin lan sen. Kalple yapan da kazanıyor. Allah Allah. Hareketlere bak. Kalple herkes kazanır lan. Hadi devam. Sinirimi bozdu ya.
Evet yine. Abi şimdi lan. Ben bakmıyorum bu esnada. Ha? Ne yapmaya çalıştın lan? Oha. Oha yani. Adam ya ben, ben, ben böyle noob'larla oynamam ya. Adam gibi oyuncu getirin bana. Bu ne? Allah Allah. Adam gibi oyuncu getirin bana. Evet yine. Aa, bu da altından. Dikkat etmemiz lazım. Bunu test edelim. Ya abi ya. Adam gibi oynayın öğreneceğim sana ya. Allah Allah ya. Arkadaşlar ben bugün son maçımdı. Kendinize iyi bakın. Ya dur. Kapatmadan önce şu görevleri de bir bakalım. Yani görevleri yapalım derken görevleri de açalım. Hayvan gibi bir şey gelecek. Bir şey yok mu ya? kırk iki seviyede açılıyormuş. Puh. Nasıl sıfır lan? Ha almamış. Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz.